Georgia
Uçakta bebek sesi, küçük çocuk sesi var.
Banana.
Güzel bir maç olacak. Çocuk oynarsa yandık. Herkese merhaba canlar. Yepyeni bir pubg Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Adamlar vardı yine. Hemen şöyle şunu alayım. Buraya inenler vardı. Hemen hızlıca bir şeyler bulup yolumuza bakalım. Şunu alayım. Lazım olur. Burada neler varmış? Bir bakalım. Yelek. Güzel. Can da bulduk. Şehrin öbür tarafına biri indi. Onu gördüm de. Şimdilik tamamladık gibi. Şunu da alayım. Evet. Tahmin ettiğim gibi bir hareketlenme var. 4 numara galiba bir fight'a girdi. Bana öyle geldi. Bu arada kış haritasını atlamamın sebebi havalar çok sıcak. Bir nebze de olsun belki içimizi serinletir diye düşündüm. Scope takayım şuna. 2x güzel. Bu binaların yapısını ben çok seviyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir kişi var orada büyük ihtimal. Bir takım değil. Aynen. Tahmin ettiğim yerde olması gerekiyor. Çünkü konum işaretledi arkadaş. Vurmuş mu? Tamam, bunu da ben aldım. Çok iyi.
Ah be. Şeydeymiş o, yukarıdaymış. Olsun, sağlık olsun, hiç üzülmedim. Tekrardan başlarız. Takım arkadaşları büyük ihtimal ya şaşırtmazlarsa beni kaldırmayacaklar diye düşünüyorum. O yüzden yeniden bir maça gireceğim.
Giorgio è andato a nanna.
Uçakta bebek sesi, küçük, küçük çocuk sesi var.
A nanna.
Güzel bir maç olacak. Çocuk oynarsa yandık.
Nanna. È andato a nanna.
Ama adama da helal olsun. Hem çocuğuna bakıp hem maç açacak.
Ancora? <laughs> Ancora?
Helal olsun abime.
Smettila. A nanna.
Çok tatlı ya.
Hai chiesto la tua volta, smettila.
Atlayısı gelmiyor insanın. Biraz daha dinleyeyim dedim. Neyse atlayalım. Atlayınca da duyuluyormuş.
Vai in culla, cammina. Fermo.
Tekrardan herkese merhaba canlar.
E a nanna.
Yeniden atladık. Uçaktaki <laughs> küçük çocuk sesi hala devam ediyor.
Non c'è.
Ben onu kapatacağım şimdi.
Smettila.
Şuradan hemen bir lootumuzu yapalım. Bir saniye. Şunu kapatayım. Hemen bir şeyler bulalım. Şu dikey tutamağı alayım ya. Güzel. El bombası. Uzi. Uzi favorim oldu bu aralar. Yakın temas canavarı. Gördüğünüz gibi hiç moralimizi bozmadık. Tekrardan atladık. Çanta olmadığı için galiba şunları alamıyorum. Bir çanta bulayım da onları alayım.
Hemen bir çanta lazım bana. Bulduk. Hemen. Şunu da alacağım. KNT alacağım çünkü. Bulursam tabii. Hiç bizonla oynamadım. Bu sefer de bizon olsun. Diğer silah neydi? Tabanca mıydı? Tamam, iyi. Şu şeyi alayım ya. Altta şeyler vardı. Siz söyleyin. İlaç vardı. Tamam. Ya normalde pompalı kullanmayacağım ama mermisini biraz azaltayım. Aynen bu şekilde daha iyi oldu. Biraz şey basalım. Gazoz basalım. Alanın dışında kalmadık daha ama biraz uzaktayız. Şuradan hemen daha güçlü bir silah bulmam lazım. En azından bir uzak temas için. Sonra hızlıca buradan basalım. Güzel. Yelekleri tamamladık. Hadi bir KNT. Burada ne var? Şu neydi? Alev gizleyici. Gerek var mı? Yerimizi göstermemek için alınabilir. Hem alana doğru gitmiş olalım hem de evlerin içinden güzel bir silahla scope bulayım. Şu üst kata bakacağım. Güzel, M416 alırım. Şu pompalının mermilerini atayım. Şunu da şöyle atayım. Tamam. Scope da taktık. 2x takalım. İş görür şimdilik. Şu şeye bakayım da üst kata bakayım, buradan gidelim. Çok fazla oyalandık. Çok fazla oyalanmak anlamsız burada. Gidelim artık buradan. Şu gazozu da aldık. Ve yolumuza bakalım.
Bu yapıları çok seviyorum. Az önce de dedim maçın başında. Aa, burada bir araç var. Çok hoşuma gidiyor. Bir de sıcaklardan bunu aldık. Hani kış haritası olsun istedim. Araç varmış bak, güzel denk geldim. Şekil bir araç. Diğer takım arkadaşlarımın yanına gitsem mi acaba? Şöyle karlara doğru süreyim. Hem izlerken sizin de içiniz serinlesin. Şurada bir duralım. Çok iyi ya. Hep hayalim böyle bir ormanda bir evim olsun. Rahat, insanlardan uzak yaşamakta. Gelen var. Ay silahı şey mi? Neyse, üzülmeyeceğim. Çünkü ben bitirmesem o beni alacaktı. Üzülmek yok. Burada bir şey gördüm. SKS miydi? Evet. Scope var mı? Bakayım. Scope'u yok ama ya. Alsam mı? 556 az bir mermim var. Şimdilik almayayım. Scope bulursam ama yukarıda. Burada yok. Yukarı bir bakacağım. Şöyle 6x falan. Şunu alayım ama ya. Çok istedim hani oynamak. Şu mermileri atalım. Şunu da bırakayım. Şimdi bana bir dürbün lazım. Değil mi? Aynen. Büyük boy çantayı da aldık. Ağrı kesiciyi alalım. Şuradan bir çıkayım. Şu adamda biraz daha mermi vardı. Alışkanlık biraz 60 mermi falan. 60 mermiyi kullanacağımdan değil de. Kimse kullanmıyordur herhalde 60 mermi. 60 tane KNT. Scope 6x. 6x lazım. Ya da 556 lazım. Buraya baktık mı? Baktık. Yukarı bir daha bir tablo. Bu tablodaki adam kim? Bilenler varsa yorumlara yazabilir mi? Yoksa öylesine hani hayali bir şey mi? Şurada bir ağrı kesici basayım. Bir 6x bulamadım ya. Niye böyle oldu?
Harbiden bir 6x lazım ama en azından yani 8x olsa tadından yenmez de. Bazen çıkar. Yok. Çıkmayacak gibi şansıma. Bir şey aldık ama yerden. Halo mu? Neyse ben buradan basayım. Yapacak bir şey yok. Hani belki yolda birini denk getiririz, vururuz. Oradan varsa alırız elinden. Artık kim kimi vurursa. Beni vurursa o da benim 2x'imi alır. Hızlıca şuradan toz alalım. Fight'a girelim. Artık fight'a girmek istiyorum. Bayağı bir sakin geçti çünkü. Adam kalmayacak. Gerçi 48 kişi var da. En azından bizim payımıza birkaç kişi düşer herhalde. Var mı buralarda adam? Şöyle işlere doğru, şu karşıdaki yere doğru, kale mi o? Karşıya doğru bir gideyim. Kar aracını almayacağım. Yavaş gidiyor. Şurada bir 6x veya 4x, 8x ne olursa bir bakınacağım. Hep böyle bir şey terk edilmiş. Yanlışlıkla sıktım. Parmağım uyuştu da. Terk edilmiş bir dünya havası. Ama güzel yapmışlar. Güzel, 5.56 da aldık. Tamam. Karşıda olaylar dönüyor. Ah be, keşke güzel bir şeyimiz olsaydı. Scope olsaydı. Şimdi adamları ben oradan göremem. Bir bakayım çatıya. Yok. Çok zor. Şuradan atlanabiliyor mu? Olmadı. Şuradan bir çatıya bakayım. Yahu dürbün lazım.
İlerleyelim. Aracı da kaybetmek istemiyorum. Alan hani gelirse falan. Hani bu maç böyle hep dürbün aramakla geçti gibi. Gelen var. İnşallah sende vardır ya. Yavaş yavaş bir bakayım. Yok. Bunda da yok. İlerleyelim. Dürbünsüz keskin nişancı. Bak yine yaptım. Ara ara yapıyorum bunu. Yerimi belli ediyorum. Yani işin kötüsü. Hadi şöyle düzgün bir dürbün çıksın karşıma. Biz dikey tutamak taktık mı? Taktık. Tamam. Devam edelim. Üst kata bakacağım. Yine standart. Maalesef beklediğim gibi olmadı. Yok. Oyuna artık hani adamlar azaldı mı atlayan? Bana mı öyle geliyor? Yine yaptım. Olsun, bir ses veriyor ya, en azından adam çıkar karşımıza. Şöyle hızlıca köprüyü geçeyim. Pusu olmasın. Zıplaya zıplaya. 26 kişi kaldı ve biz 2 tane kişiyi öldürdük. Hızlı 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 hızlı. Pusuya gelemem şu an. Hadi ya, bir tane çok zor bir şey istemedim aslında. Dürbün yani bir tane standart. Güzel bir işimizi görecek. 4x de olur. Ona da razıyız. Parmağım şimdi ateş tuşunun yanında. Bir de biraz uyuştu.
Bana kesin sorun çıkartacak gibi. Bakalım göreceğiz. Yok burada. Elim çok uyuştu ya. Niye öyle oldu? Uzun sürede oynamadım aslında. Karın sesini özlemişim ya. Çok iyi. Şurada bir enerji basayım da. Şöyle. Ben de elimi biraz esneteyim. Aşırı uyuşmuş. Bir tane daha basayım. Sağ elim olmuyor da sol elimde oluyor. Bir dakika. Geçiyor gibi. Geçti. Hemen buradan uzayalım. İyi, daha alanın içindeyiz. Çok iyi. Yahu millet nerede? Neredesiniz? Alo. Karşıya şeye düşmüş. Bunda vardır belki. Şöyle hızlıca sisledim. Çok iyi. Kabak gibi düşmanın kucağına düşmeyelim. Avuk vermiş. Alayım hadi. Seni de aldım. Güzel. Neredesiniz? Alo. Nerede acaba bu insancıklar? Gelen var. Bak geliyor geliyor. Nasıl geliyor? Drop'a geliyor. Hadi yetişsin ya. Hadi canım.
Ah ya, üzüldüm ya. Adam yok adam yok dedik. Kötü oldu. Bayağı da hani biraz aksilik oldu. Hani dürbün falan bulamadık. Olsun. Hani üzülmeye de çok fazla gerek duymuyorum. Yine de keyif aldım. Güzel bir maçtı. Hiç keyfimi bozmayacağım. Canlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Yorum atmak isterseniz de atabilirsiniz. Kanala abone olmak isterseniz de abone olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız da attığım her videoda anlık bildirim gelir. Haberiniz kısa sürede olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.